Uçan İlk Yardım Devriyesi.
Herhangi bir acil durumda
Trafik sıkışıklığı, uzak mesafe gibi nedenlerle
ambulanslar olay yerine zamanında yetişemiyor.
şehirlerin üzerinde sürekli uçan ilk yardım devriye drone araçları bu sorunu çözebilir.
Hızlıca olay yerine yönlendirilen uçan ilk yardım devriyesi.
Kaza yeri ve yaralıların durumu hakkında görüntü aktarabilir.
yüz on iki acil çağrı merkezi uçan devriye aracılığı ile yaralı ile görüntülü iletişim kurabilir.
Taşıdığı ilk yardım çantasını olay yerine götürür ve gerekirse bırakır.
Kendi kendine ilk yardım yapması için hastayı yönlendirebilir.
Çevredeki insanların ilk yardım yapmasına yardım edebilir.
Kaza yeri ve yaralılar hakkında yüz on iki acil durum merkezine en hızlı bilgileri verebilir.
Yaralıların hastaneye ulaşmadan hastane ortamı düzenlenmesine yardımcı olabilir. Uzman doktor çağrılması, ameliyata hazırlanması gibi. Uçan ilk yardım devriyesi ambulanstan önce olay yerine ulaşarak
Hastane ortamının düzenlenmesi sağlayarak hayat kurtarır.